İşime gerek ya, işin yok da şeyhe karşı mı çıkacak? İki kere el kaldırdım böyle. Tövbe! Muhteremler, öyle korktum o gün, zannettim kellem gidiyor. Ertesi gün İbo'yu aldım, Afyon velilerini dolaştık. İbo yahu sor, bu bizim şeyh kesecek miydi? Mükafat mı, mücazat mı, ne yapıyor bu evliyalara bir sor hele. Kime vardık? İlahi ente maksudi rızayke matlubi. Muradınız Allah olsun, rızayı ilahi olsun. Ertesi gün vardım. Çok korkuyorum devletliden. Direkt vardım, Allah biliyor Muhammed Hak. Ben dedim yarın gidiyorum, bugün cemalini doya doya görmeye geldim dedim. Buyur dedi, çay getirtti. Dedim dün 100 tane evliya gezdik Afyon'da, sonra sonra hepsi de dedim sır sakladılar. Bizi kesecek miydi, niyetin <laughs> neydi dedim. Demedi ne gezdiniz, ne sordunuz, ne yaptınız filan yok Allah bir var. Dedi tarikatı kovala, şeriatı muhafaza et, edepleri koru. Sen kedi görmedin mi hiç? Kediyi ne şekilde tutarsan yere bırak, ayaküstü düşer. Ne yaparsan yap şeriata düş dedi. Ben seni çok seviyorum ama ben 1000 kere her gün seni öpsem şeriatı yaşamazsan ne fayda verir dedi. Korkma korkma dedi. Saadetler seviyor dedi. Elhamdülillah dedim ya, canımı kurtardım, tövbe olsun, ne Berlin'le karışırım, ne tekkene, ne sofine, ne dedim, merhaba ehlen sehlen. Muhteremler ne gösteriyorlar bize? Odada bunları İbo'ya sıra geldi. İbo sen aman dedi kurbanım dedi. Yarbay konuştu, Seyit konuştu. Ben, yok sen de konuşacaksın dedi. Terbiyet ediyor. Tavuğu ya köpeği yedirecek ya bize yedirecek bu evliya. Anladım ki bu çok şiddetli terbiyet ediyor. Allah bir Muhammed Hak, Mustafa Hoca, Mahmut Hoca. Ertesi gün ayrılıyorum artık ebedi. O güne ait. Divana çıktı, abdest alacak, ben de çıktım. Yanında hizmetkarları var. Beni görünce gülmeye başladı, ben de gülmeye başladım. Yanındakilerini çıkardı. Güldü güldü, kolumdan tuttu, kenara çekti. Sen benden niye bu kadar korkuyorsun dedi. Halbuki benim ahiret kardeşim yahu. Vallahi ahiret kardeşi oldu Kabe'nin içinde. Ben dedim kurban gördüm Abdülkadir Hazretleri'nin evlatlarında. Abdülkerim Ceyli İnsanı Kamil ismindeki eserinde Arifi Billah'ın sözü kün esmasının tecellisidir. Veli ol desen oluyor, deli ol desen oluyor. Taşı attı, yara çıkarttı kardeşinde.
Tavuğu köpeği yedirdi ya. Bunlar ne dedi oluyor kardeşim, ne işime gerek yani, kavga edecek adam <laughs> bulamadın, evliya mı buldun? E sen 40 senedir bu tarikattan bir şey anlamadın mı dedi. Yani 40 senede görmedin mi biz topal köpek